Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar yapılan son açıklamalardan ve biraz gündemle alakalı konulardan bahsedeceğim. Öğretmenlik atamalarıyla alakalı ne gibi gelişmeler oluyor, ne gibi durumlar oldu. Bunlarla alakalı konuşmak istiyorum. Aslında bu videoyu daha önceden çekmek istiyordum. Lakin biliyorsunuz ki tüm öğretmenler gibi biz de memleketimize geldik ve yol yorgunluğu, işte yolda geçen zaman derken biraz vakit harcamak durumunda kaldık ve aile saadeti, akrabalar, ziyaret falan derken de biraz zaman geçmiş oldu. Ama iyi ki de geçmiş çünkü yeni gelişmeler var yine atamalarla alakalı ve bunları da inşallah uzun uzadıya şimdilik konuşacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, yapılan bir açıklama var. Yapılan açıklamada her okula rehber öğretmeni olacak şekilde rehber öğretmeni ataması yapılacağı yönünde bir açıklamaydı. Tabii rehber öğretmenler için bu mükemmel bir haber diyebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki rehber psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerin son birkaç yıldır aslında <clears throat> o eski popülaritesi tamamen gitmişti. Ama artık bu açıklamayla birlikte eski popülaritesini tekrardan kazanmış oldu diyebiliriz yani bu açıklamayla. Ve rehber öğretmeni olup da sınava girmiş olanlar, eğer atama bekleyen meslektaşlarımız, rehber öğretmenler varsa bu haberi duyunca gerçekten havaya uçsalar yeridir diyebilirim. Çünkü neden? Şimdi ben sadece tek bir ilden, ilçeden bahsetmeyeceğim. Şöyle bahsedeceğim. Aslında rehber öğretmenlerin olması normal biz öğretmenler olarak da çok güzel bir artı avantaj sağlıyor bize. Çünkü rehber öğretmenler bizim elimiz kolumuz gibi. Yani bizi yönlendiren, öğrenciyi yönlendiren, öğretmeni yönlendiren kişilerdir. Ve okulda da olması gereken bir branştır. Ondan dolayı ben bir öğretmen olarak çok mutlu oldum bu karara. Çok yerinde bir karar. Okullar ve öğrenciler adına da çok iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi tabii ki benim kendi çalıştığım ilde, ilçede, biliyorsunuz ben Kars'tayım. Ve orada genelde okullarda rehber öğretmeni çok az vardır. Yani özellikle ilçelerinde de köy okullarının veya ilçe okullarının sayıları az olduğundan kaynaklı rehber öğretmeni neredeyse yok denilecek kadar azdır ki hatta ben çevremde bir rehber öğretmenine ihtiyaç duymuştum bulunduğum yerde ve rehber öğretmeni bulamadım yani arkadaşlar, böyle bir durum vardı. Aradım hemen memleketten arkadaşıma danıştım bazı konuları ve ona göre yine hayatımıza devam ettik. Ama eğer kendi okulumuzda ya da farklı bir okulda, diyelim ki yan köydeki okulda veya şehirdeki bir okulda bir rehber öğretmeni olsaydı aslında çok rahat bir şekilde işleyişi sürdürecektik ama maalesef olmadı. Memlekete kadar uzanan bir telefon görüşmesi yapmak durumunda kaldık ve Bir şekilde durumumuzu hallettik. Ama dediğim gibi rehber öğretmenlerin son birkaç yıldır olan popülarite düşüklüğü bu açıklamayla birlikte gerçekten çıkacağını düşünüyorum. Nasıl ki okul öncesi öğretmenleri son atamalarda gerçekten çok güzel sayılar aldı. Rehber öğretmenler de eski popülaritesini yine bu açıklamayla birlikte sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü daha öncesinde belki 1500 alım mı yapılacak? Belki şu an 4000-5000 alım yapılacak rehber öğretmenliğinden. Bunu kesinlikle bilemem. Ama ben biliyorum ki bu açıklamayla birlikte gerçekten rehber öğretmenlere güzel bir sayı gelecek ve güzel atamalar olacaktır ve biliyorum yani çevremde de 2 yıldır, 3 yıldır, 4 yıldır atanamayan rehber öğretmen, psikolojik danışman ve rehber öğretmenler var. Neden? Onların alan sınavında gerçekten bir yanlışla bile gerçekten çok puan düşüklüğü olabiliyor. Neden? Alan ortalamaları çok yüksek olduğundan kaynaklı. Yine tabii ki bu durumla alakalı düşüncelerini de rehber öğretmenleri bize yorumlara da yazabilirler. Yine duygularını, sevinçlerini, olumlu olumsuz yorumlarını yine yazabilirler. Ben her türlü zaten olumlu eleştiriye de olumsuz eleştiriye de hepsini dikkate alıyorum, okuyorum. Her ne kadar hepsine cevap veremesem de cevap verebildiğime cevap verebiliyorum ama cevap veremediğimin de eleştirilerini tamamen kabul ediyorum değerli arkadaşlar. Hem videolarda olsun hem de konuştuklarımız, düşüncelerimizle alakalı yorumlar olsun. Şimdi dediğim gibi tabii ki aslında bu diğer branşları nasıl etkileyecek? Böyle bir durumda var. Şimdi tabii ki verilen bir daha önceki şeyde okul öncesi öğretmenliğine verilen 7503 mü 7504 mü bir atama sayısı vardı ve bununla birlikte çok fazla diğer branşların kontenjana düşmüştü. Umarım bu böyle olmaz. Yüksek sayı verilip de diğer branşlar da aynı sayıda veya daha üstünü alır ve rehber öğretmenleri de hak ettiği yine sayıyı alıp yola devam edilir diye düşünüyorum. Çünkü sadece bir branşa kaynaklı mesela bir önceki alımda okul öncesine çok fazla sayı verildi. Şimdi rehber öğretmenlere sayı verilecek. Tabii ki bu diğer branşlar için kabul edilebilir bir durum değil. Neden? Diğer branşların kontenjanı düştüğü için. Ama rehber öğretmenlerinin açısından baktığımız zaman da bu duruma gerçekten çok mantıklı ve çok güzel bir karar. Ve ayrıyetten yani okulda çalışan diğer öğretmenler için de çok güzel bir karar. Çünkü biz okulda yaşadığımız bazı problemleri, öğrencilerle yaşadığımız bazı problemleri yine rehber öğretmenlerle çözebiliyoruz. Bazı aile yönlendirmesini, bazı durumlar oluyor. Bizim rehber öğretmene gerçekten ihtiyacımız var. Ondan dolayı da bu kararın ben mantıklı ve doğru olduğunu düşünüyorum. Umarım beni izleyen rehber öğretmenleri de benim düşüncelerimle aynı düşünceleri düşünüyordur diyerekten videomu sonlandırıyorum değerli arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur ve güzel bir atama sayısıyla da tüm branşlar mutlu olur diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.